Messi'ye, Messi ayak koydu Messi. Şöyle bıraktı. Messi gidiyor. Messi, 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 Messi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi bu at Zlatan İbrahimovic futbolu bıraktı. İbrahimovic'in futbol bırakmasına özel video yapacaktım. Fakat oyun güncellemeleri geldiği için biraz geciktik. Onun üzerine bir takipçim de İbrahimovic ile ilgili bir challenge istemiş. Ben de takipçimin isteğini yapayım, hem de İbrahimovic özel video yapayım diye çıktım karşınıza. Takipçimiz bizden ne istemiş? İrem Taşkan altmış iki doksan dokuz. Abi Zlatan İbrahimovic ile oynayan en iyi oyuncularla maç yap. İki fark atamazsan bir tane epiksin, seviniyorsun demiş. yüz elli yedi kişi beğenmiş. Ben de yapayım dedim. Oturdum bir saatte Zlatan İbrahimovic Ultimate on bir aradım arkadaşlar. Sonunda bir kadro oluşturabildim. Adamın kariyeri o kadar iyi, o kadar güzel ki daha kadro alamadığım muhteşem oyuncular var. Zlatan futbolun en büyük figürlerinden biri. Harika bir kariyer, muhteşem bir oyuncu. Çok takımda oynadı. Malmö'de futbola başladı. Daha sonrasında Juventus, Inter Milan, Paris, Barcelona United ve Los Angeles Galaxy gibi takımlarda oynadı. Muhteşem bir kariyer, harika oyuncularla oynadı ve Zlatan tabii ki de egosuyla konuşuluyor. Zlatan'a dünyanın en iyi on biri sorulmuştu. Zlatan ise on bir tane Zlatan demişti. Bu on biri yönetecek hocayı düşünmem lazımdı. Belki o da Zlatan olabilirdi diye. Yani bahsettiğimiz adam böyle bir adam. Hatta bir talk show'a çıktığında özgüvenli biri misin diye soruluyor Zlatan'a. Zlatan sadece I am Zlatan diyor.
I am Zlatan.
Benim futbol figürlerinden en sevdiğim oyunculardan, en karakteristik oyunculardan birisi. Uzun lafın kısası Zlatan on bir ile oynuyoruz. Zlatan oynadığı en iyi on bir. Ronaldinho'yu seçtim, Messi'yi seçtim, Iniesta'yı seçtim. Bunlarla Barcelona'da beraber oynadı. Vieira ve Nedved'de de Juventus'ta oynadı. Nesta ile Thiago Silva ile de oynadı. Puyol'la da oynadı. Luke Shaw'ı niye aldım? Arkadaşlar sol bekte çok oyuncuyla oynadı bu adam. Abidal'le oynadı, Mexes'le oynadı, Maxwell'le oynadı, harika oyuncularla oynadı. Ama onlar oyunda olmadığı için Luke Shaw'ı koydum. Kalede de bu adam Victor Valdez'le oynadı, Buffon'la oynadı. Onlar da oyunda olmadığı için kaleye De Gea'yı aldım. Benim gözümden Zlatan en iyi on biri bu. Bu kadroya çok iyi oyuncular girebilir. Kimler girer? Del Piero girer, Xavi girer, Busquets girer, Pique'yi de sokabilirsiniz. Hatta Paris'e baktığımızda Cavani oynayabilir, Lavezzi oynayabilir.
United'da yine çok iyi oyuncularla oynadı ve daha daha geriye gittiğimizde Seedorf'larla oynadı bu adam. Pirlo'larla oynadı. Çok fazla kaliteli oyuncuyla maç yaptı. O zaman ne yapıyoruz? Goat'ımızın on bir ile maça giriyoruz. Bir de challenge'ımız var İrem kardeşimize. İki fark atamazsak bir epic siliyoruz. Oynat bakalım. İrlandalı bir kardeşim gelmiş. Bu videoya beş bin beğeni gelir mi? Hemen kendinizi belli edin. Abanın beğenilere. Şöyle baktık. Kimse aşağı bakmıyor. Bu yedeklerde oynatmayacağım. Ha, belki Xavi oynatırım. Xavi de Zlatan'la beraber oynadı. Onun dışında diğerlerini oynatmayı düşünmüyorum. Rakibin kadrosuna bakalım. dört iki bir üç oynatıyor. Ronaldo, Mbappe, Messi, Lewandowski ve onun üzerine de yedeklerine de bakalım abi. Yedeklerde de güzel, fena olmayan oyuncular var. Şöyle başlayalım. Goat on birimizle Luke Shaw, şöyle Ronaldinho. Attık topu Iniesta'ya. O da Ronaldinho'ya. Zlatan var. Zlatan'a kaldırdı. Patrick Vieira şöyle kafayla vurabildi mi? Yok. Oynadı aşağı Puyol'a. Puyol Messi'ye. Messi, İbrahimovic. Goat'ım skoru buldu. İlk maçında bir tarafında Nedved, diğer tarafında Ronaldinho. Reisim be, çok karizmatik adam var ya.
Allah vergisi.
Egosunu Muhammed Ali'den aldığı söyleniyor arkadaşlar. Muhammed Ali hayranıymış Sayın Goat'ım. Iniesta şöyle geldik Vieira. Zaten biliyorsunuz dövüşçülük de var İbrahimovic'te. Ama futbolda çok yetenekli olduğu için reisime demişler gel sen futbol oyna. İlkay Gündoğan. İlkay yukarı oynadı. Luke Shaw'la aldık. Luke Shaw şöyle Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho'dan Nedved'e. Nedved. Messi. Kötü pas. Leva. Ver kardeşim. Şimdi Luke Shaw. Nesta. Tekrar aldık topu. Şimdi Ronaldinho. Şöyle gördü Iniesta'yı. Iniesta'dan İbrahimovic'e. İbrahimovic Nedved'e. Nedved'den Messi'ye. Ayak koydu Messi. Vurdu, iki attı. Dakika on yedi, iki sıfırlık skor. Güzel başlangıç, tatlı başlangıç. Devam ediyoruz. Şimdi geri çektik. Marquinhos. Benim en çok hoşuma giden şeylerden biri Arsene Wenger denemek için Zlatan çağırıyor. Ondan sonra Zlatan haber gönderiyor. Zlatan denenmez. Ya böyle bir Goat'tan bahsediyoruz. Allah sizin cezanızı vermeye. Siz eşeksiniz. on dört numarayı vermişler bile. on dört numarayı sadece Arda Turan giyer. Aa, iki fark atmamız lazım değil mi? Şu an biz olmaz. Epic silmek zorunda kalacağız. O yüzden adam gibi oynayın lan. Ronaldinho şimdi indi aşağı Patrick Vieira'ya. Vieira indi İbrahimovic'e. Nedved'i gördü. Nedved'den Messi'ye. İbo. Bir daha. Of of. Bir rovaşata deneseydin. Kısa attım rovaşata denesin diye. Ederson'la başladık. Şimdi Nesta oyna abisi.
Tamam, Lewandowski hata gelir, hata gelir, hata gelir. O golü beleşten yedik bu arada. Üzerinde durmadım ama ayıp denen bir şey var. Biz burada Zlatan İbrahimovic'imizi anlatıyoruz. Goat'ımızdan bahsediyoruz. Ama İbrahimovic'i ben bir Galatasaray'da görmek isterdim herhalde ya. Bilmiyorum gerçekten bir Galatasaray'da oynasaydı. Böyle Drogba gibi. Ağzımıza bal çalacak gibi. Güzel olurdu bence. Şimdi Ronaldo. Haydi bakalım. Ver abisi ver. Thiago Silva, Puyol, Messi. Tamam. Thiago Silva bıraktı Puyol'a. Puyol, Messi. Sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık. Hayır. Şimdi Thiago Silva, Patrick Vieira'yı gördü. Iniesta, Iniesta Nedved'e. Nedved İbrahimovic'e. Iniesta Ronaldinho'ya. Ronaldinho İbo'ya doğru. Danilo. Danilo oyna abisi. Şöyle aldık Nesta'ya. Bizde, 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 bizde. İbrahimovic Iniesta. O da gördü Ronaldinho'yu. Harika top. Yetişir mi lan? Yetiş lan. Harika. Şöyle bıraktı. İbo vurdu iki bir. üç bir oldu lan, pardon. Özür dilerim. Ronaldinho iki asist. İbrahimovic iki gol. Reisim hızlı başladı, güzel başladı. Bruno Fernandes Puyol'la aldık. Puyol'dan Messi'ye. Messi'den Nedved'e. Nedved'den Messi'ye. O da tekrar Nedved'e doğru. Nedved şöyle kaldırdı. Ronaldinho vurdu dört bir. Oğlum ortada epic silme olunca şov yapıyoruz ha. Farkında mısınız? Yani bana epic silme challenge söyleyin, kenara çekilin. dört birlik skor, çıkma maçtan. Yapma lan, maçtan kaçtı be. Dayı adam maçtan kaçtı. Yapacak bir şey yok. Challenge'ı başarıyla tamamladık. O zaman ikinci maça giriyoruz. Bak challenge'ı tamamladım. Haberiniz olsun. Sonra aman öbür maçta iki fark atamazsam ağlamayın.
Van Persie falan filan deme yani orada.
Yeni maça geçelim. Oynat bakalım. Ve ikinci rakibimiz geldi. Bakalım nasıl bir rakip gelecek hocam. Real Madrid A M Y G diyeyim. Oradan risksiz bir şekilde kurtulayım. Şöyle baktığımızda kadroyla devam ediyoruz. Rakibin kadrosu dört iki bir üç. Güzel. Benzema, Salah, Neymar, Mbappe, Fabinho, Tchouameni falan filan. Karim Benzema bıraktı Van Dijk'a. Oo, o, o ne güzel bir santı taktiği. Puyol geldi reisim. Sağ bekte de fena değilmiş ha Puyol. Beğendim. Benzema, Patrick Vieira, Iniesta, İbo. Aha oyun gitti.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Oğlum atağa gidiyorduk ya. Bu oyun niye gitti? Dur. Aha bir daha gitti. Allah. Oğlum Elgato bozulayım deme lan. on bin lira olmuşsun. Lütfen kendine gel. Ben dört bin liraya falan almıştım oğlum ya. on bin lira olmuş. Ben bir daha alamam. Elgato bozulursa YouTube'u bırakırım arkadaşlar. <laughs> Haberiniz olsun.
İbo şimdi bıraktı Messi'ye. Nedved. Bak izle. İzle, izle, izle. Oğlum Nedved'i çok beğendim ha. Oğlum Nedved var ya çok iyi ha. Allah'ım esirgesin. Bak bak bak. Bir Goat doğuyor. Bir Goat doğuyor ilk on bire. Ama O S'de güzel. Kanatta pek benim istediğimi veremiyor. Hocam Ronaldinho aldı. Luke Shaw. Hocam Sanchez, Iniesta, Ronaldo, Luke Shaw. Baba şu adama sen orta bıraktırırsan olmaz ki. Kesin yersin. Ya biz bu adamları çıkardık. Bu adamlar hileli oğlum. Luke Shaw, Arnold. Orta açarlarsa imkanı yok. Gol olmama ihtimali yok. Messi, Benzema, Tchouaméni'ye bıraktı. Van Dijk. Van Dijk'ı da herhalde görmek istiyorum bu arada.
Barcelona, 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 Barcelonalı futbolcu.
Reisime bıraktı. Reisim gördü Messi'yi. Messi gidiyor. Messi, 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 Messi. Bu adam neyin nesi? Reisim top ayağımıza yapıştı. Harika oynadık. iki sıfırlık skoru bulduk. Ya modumda olunca kendimi iyi hissedince gerçekten futbolum da iyi oluyor. Bunun farkındayım arkadaşlar. O yüzden beni üzmeyin lan. Al bu golle beni mutlu edenlere gelsin. Teşekkür ederim. Niye gelmedi? Çünkü beni mutlu eden biri yok demek ki bu hayatta. Neymar. Lan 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 lan. Lan lan. Bak bak bu yol ne yaptın? Kafayı vurdun, adamın önünde kaldı ya. Mbappe de işte işte triplere girme, benim canımı sıkma, tamam mı? Akıllı ol adam, alıyor haberi. Az önceki maçta da Mbappe'ye gıcık olduydum. on dört numaramızı almış, Arda Turan'ın on dört numarasını. Nedved'den İbo'ya doğru. İbo! Oy!
Vamos, equipo.
Hocam dakika kırk yedi, Karim Benzema, Nesta. Anam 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 anam, De Gea haydi. De Gea seviyorum seni, çok güzelsin. Gayet güzeliz. Tatlıyız, muhteşemiz kardeşim. İlk yarı baktığımızda beşte beş yapmışız. Kral gibi oynamışız. Önümüzde kimse duramıyor. Ta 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 ta. Şimdi Puyol, Nedved bıraktı Messi'ye. Messi'den Nedved'e. Nedved şöyle Messi'ye. Messi'den Puyol'a. Puyol Messi'yi gördü. Nedved atar mı lan şöyle? Ah be, ne inanmıştım o topu Nedved atacağına. Hayallerim vardı hocam. Hayallerimi yıktılar.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı.
Kimleri alalım baba? Sneijder'im, reisim gel. Sol açığa kim oynar böyle? Güçlü olsun. Sol açıkta kıvrak olsun. Zaten yok ki sol açık şu an oynayabilecek kimse. Maradona sağ burada mı oynasın? Maradona burada oynasın. Ee, sağ O S'de ofansif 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 yok. Haaland gel baba. Şuraya bunu, bunu alalım bak, tamam mı? Şöyle gizli forvet yaptık. Sağ O S'de Matthäus'u mu alalım? Alalım ulan. O S doksan iki oynuyormuş. Xavi hayatım aslında seni alacaktım. Elim Matthäus'e değdi yanlışlıkla. Yanlış anlama.
Hocam Messi. Hayda bir de beraberliğe geliyor rakip. Hayır. De ya adam manyak, ne dudak uçuklatan vuruyorsun orada. Girmişim dibe kadar, tıh de koy. Çok arayacaksın o pozisyonu, çok. Vallahi uykularına girecek. Lukaku eşeğinin kaçırdığı pozisyon gibi. Hiç de aramayacaksın kanka yani. Sen attın bunu. Aferin sana, aferin. Aferin. iki iki oldu. <laughs> Tamam lan, halledecek bizde ya. Herkes keyfine baksın ya. Kardeşim şu bir, şu iki. O niye A F K kaldı gene? Ulan A F K kalıyor ama top gelince de pas atıyor. Ulan nasıl insanlarsınız lan siz? Luke Shaw. Şuna bir bedel ödetelim mi? Ödetelim bence değil mi kanka? Gel. Haaland. Ya Luke Shaw'un ortasında kafa vuramayan Haaland'la gitsin kumda oynasın ya. Aha. Aha Maradona. Kaldırdı. Olmadı. Sneijder. Ulan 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 Pedri Pedri Pedri. Şimdi Patrick Vieira. Xavi aşağıya kaç. Xavi aşağıya kaç. Bıraktı Maradona'ya. Maradona. Dakikalar doksan. Bak çocuk aldığını vuruyor. Aldığını vuruyor. doksan artı iki. Haydi haydi Silva. Haydi lan, bir top tutacağınız be. Maradona. Xavi bıraktı Zico'ya. Lan bir top tutacaklardı, gördünüz mü? Öyle bir saçmalık var mı lan? Bir top tutacaktı Thiago Silva, kaldıramadı. Ben ikinci yarı hiçbir şey yapmamışım. Çünkü niye? Boş yaptım kardeşim. Olabilir. Erkek gibi berabere kaldık. Kardeşimden de kona sağlık. İlk maçta güzeldi. İkinci maçta tatlıydı. Keşke daha çok pozisyon bulabilirdik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.